Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet canlar, hepinize yeniden merhabalar. Bugün inşallah yine Ferhat kardeşimizle birlikte Zariyat suresi kırk yedinci ayet-i kerimeyi okumaya gayret edeceğiz kısaca. Ayet-i kerimede Allahü Teala şöyle buyuruyor. Biz göğü kudretimizle inşa ettik ya da bina ettik de diyebilirsiniz. Ve şüphesiz biz onu sürekli olarak genişleteceğiz. Sadakallahu aleyhi. Evet Ferhat'cığım, burada öncelikle dikkatimizi çeken biz hitabı, sonrasında da göğün yine burada tekil olarak kullanılışı var. Ama nacizane benim sana sormak istediğim şu, içselliğinde tamamıyla içinden geldiğince cevap verebilirsin. Diyor ki biz göğü, tekil olan o göğü kudretimizle bina ettik, inşa ettik diyor. Burada nasıl bir algı oluşuyor sende?
Burada tekil bir e, gökten e, bahsedilmiş. Daha doğrusu esasen formunun e, değiştirilemeyip inşa ederek daha sonra farklı yoğunluklarda farklı açılımlar ile farklı mahiyetlere büründürülüp benzeri gölge tarzında e, varlık açılımları olarak algılıyorum ben.
Hı hı. Çok güzel söyledin.
Yani kaynaktan açığa çıkan e, varlık e, aşamaları olarak algılıyorum ben bunu.
Ya da bizim çok öz olarak ifade ettiğimiz üzere dalga olanın, yani tekil tümel olanın arşın altında parça olarak formlar düzeyinde algılanması. Ama neticede gök dediğimizde o tekil olan o ana dalga ya da data okyanusunu anlayacağız. Ama onu genişleterek onun içinde hani biz şimdi kendimizi burada kesrette algılıyoruz. Aslında vakit bizim için şu an nedir Ferhat?
Vakit bizim için şu an esasında an.
An. Ama biz ne algılıyoruz? Biz zaman algılıyoruz. Mekan ve yerler, kişiler algılıyoruz. Aynen o şekilde aslında göğü derken o birimsel, o bir olan varlık ya da yapı kastediliyor ama onun genişletilerek onun alt formları ya da kesifleşerek var olmuş farklı boyutları belki de bize anlatılmaya çalışılıyor inşallah.
Evet.
Şimdi burada devamında şöyle diyor.
Benim
Onu inşa ettik ve şüphesiz biz onu genişleteceğiz. Şimdi bu kısım oldukça ilginç. Kısaca ben bir bilgi vermek istiyorum burada. Biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim neredeyse bin dört yüz yıl önce bir takım bilgiler veriyor bu konuyla ilgili bu ayette ve inanılmaz gerçekten. Biz Kur'an'ın içerisindeki mucizevi ayetleri kanıtlama noktasında bu okumayı yapmıyoruz kesinlikle. Çünkü zaten Kur'an'ın kendisi ilmi anlamda ve edebi anlamda bir mucize. Ama şöyle bin dokuz yüz yirmi dokuz yıllarıydı zannediyorum, Edwin Hubble Teleskobuyla inceleme yapıyor ve dünyanın çevresindeki tüm yıldızların ve gezegenlerin aslında sürekli olarak dünyadan uzaklaştığını fark ediyor. Bunu nasıl fark ediyor? Kendi teleskobuyla ve Doppler etkisiyle uzaklaşan her cismin kırmızı ışık yaydığını fark ediyor. Ve kaynağa yaklaşanlarınsa mavi ışık yaydığını fark ediyor. Böylelikle de hesap ettiğinde ne oluyor? Sürekli bir genişleme ve son asırlarda da bu genişlemenin çok daha hızlandığı ifade ediliyor Ferhat. Ne diyeceksin bu konuda?
E, dediğiniz gibi bunlar doğru, yani kanıtlanmış e, tespitler. Işık tayfındaki değişimler ve e, renk yoğunluğundaki değişimlere bakılarak evrenin genişleyip genişlemediği tespit edilmiştir.
Hı hı.
Bu ayetin zahiri anlamdaki e, ifadesi, yani ayet zahiri anlamda çok güzel ifade buldu burada.
Hı hı. Hı hı.
Dediğiniz gibi evren başlangıçta mahiyetini bilmediğimiz küçük bir noktadan e, genişleyerek e, var olmuştur. Tabi ayet bununla beraber batini anlamda da birçok noktaya değinip e, ışık tutmakta.
Hı hı.
Zahiri anlamda tekrar bakacak olursak evrenin de içinde bulunduğu mahiyetini bilmediğimiz birçok e, gök katmanları mevcut, galaksi kümeleri mevcut.
Hı hı. Hı hı.
Yani tespit edilmesi gereken ve tespit edildikten sonra Kur'an'ın birçok ayetinin daha iyi anlaşılacağı birçok şey var evrende.
Evet. Evet. Mesela hı hı.
Bilimsel bulgu var.
Mesela milyarlarca galaksiden bahsediliyor ve bence bu ayetteki en önemli nokta, az önce ifade buyurdun ama daha net açılması açısından şöyle ifade edebiliriz. Eğer bir genişleme, sürekli olarak artan bir genişleme söz konusuysa, eğer bu gidişatı, yani mekanla ve zamanla oluşuyor, dikkat edersen bizim algımız zaman konusunda, eğer bunu geriye saracak olursak, hani evrenin dürülmesi noktasında değerlendirilecek olursak, iş dürüle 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 o ilk Big Bang'e geliyor. Bu bize neyi kanıtlar Ferhat? Neyi anlatır?
Dürle dürle dediğiniz gibi Big Bang, yani evrenin büyük bir patlamayla meydana geldiğini.
Yani bir başlangıcı mutlak olmak zorunda. Şöyle, hani bu zamana kadar belki de evrenin sonsuz olduğu düşünülüyordu. Yani hani ezeli ebedi olarak değerlendiriliyordu ama bizim algıladığımız evrenimizin de bir başlangıcı olduğu muhakkak ve bir sonu olacağı da bu anlamda muhakkak değil mi o zaman?
Kesinlikle, kesinlikle. Çünkü biz genişleticileriz buyuruluyor. Zaten evrenin de teorik olarak birçok e, model simülasyonunda e, birçok evren varoluş teorileri mevcut.
Evet, paralel evrenler.
Patlayan, ardı ardına patlayıp genişleyen e, evren.
Hı hı.
Tekrar evrenimiz bir daha içine çökecektir. Yani bu e, kaçınılmaz bir son gibi.
Hı hı.
Veyahut farklı evrenler de e, olabilir, paralel evrenler gibi.
Evet.
Bunlar gayet açık konular.
Aynen, aynen. Zaten bilinç açısından hani batıni olarak değerlendirecek olursak da hani e, insanoğlunun doğduğu andan itibaren inanılmaz bir e, gelişimi oluyor ve bilinç anlamında da inanılmaz bir ileriye doğru genişlemesi oluyor sürekli olarak. E, şöyle bir değerlendirme de yaptım ben nacizane, tamamıyla tevafuken Allah en iyisini bilir diyerek. Ne demiştik az önce? Kaynaktan uzaklaşan cisimler e, kırmızı ışık yayarken kaynağa yaklaşanlar mavi ışık yayıyor.
Ve biz eğer çakralarımıza ya da nefs boyutlarına baktığımız zaman kendi beden boyutumuzda en dipte, en uzak kaynaktan olduğumuz nokta belki de emmare bilinç seviyesi ve kıpkırmızı. Ve giderek bu işte turuncu, sarı, yeşil olarak ve kalp makamından sonra mavi, civit mavisi, mor şeklinde gidiyor. Yani aslında kaynağa yaklaştıkça kendimizde de durum farklı değil. Yani ne varsa alemde o var, Adem'de Allah alem.
Evet. Aslında dediğiniz gibi ayette birçok bakış açısı, yani hakikate ışık tutan birçok bakış açısı mevcut.
Hı hı.
Arzu ederseniz hani ayeti genel anlamda toparlamak isterim.
Hı hı. Evet.
Ayet dediğim gibi iki temel durumda hem zahiri hem batini anlamları mevcut. Biz göğü genişleticileriz buyuruyor. Burada e, biz kelimesi kullanılıyor.
Hı hı.
Çoğul. Farklı bilinç durumlarında farklı mesela doğa olaylarını Mikail yönetir demiştir kabaca zahiri anlamda.
Evet. Hı hı.
Bunun gibi farklı melekeler aracılığıyla birçok varlık aşaması oluşturulmuş olabilir. Biz göğü genişleticileriz. Yani göğün e, genişlemesi, bu genişleme belki de bizim bilinç noktamızda içsel bir genişleme de olabilir ama biz bunu dışarıda fiziksel alemde daha çok maddi olarak baktığımız zaman dışsal olarak algılıyor da olabiliriz.
Evet.
Bilim bu noktada birçok şeye daha da çok açıklık getirecektir.
Aynen, aynen, aynen. Evet.
Dediğiniz gibi.
Evet, evet. Ee, çok güzel, kısa ama bence dolu dolu bir okuma oldu Ferhat'cığım. Çok teşekkür ediyorum sana. İnşallah istifade edilen bir okuma olmuştur diyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ve herkesi canı gönülden çok çok seviyoruz. Selametle kalın inşallah.
Teşekkür ederim. Tüm canlılara selamlar.
Evet, hoşça kalın.